Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle REDBAAL oynuyoruz. Yani REDBAAL 4. Tabletin olduğu bilmiyorum. Donuyor bazen. Televizyonunuzun da olduğunu sanırsınız. Öyle düşünmeyin, tabletim donuyor. Tamam. Birazcık düzel. Ama hala donduğunu görüyoruzdur. Boss'a kadar gelmeyi başarabilir miyiz acaba bugün? Dün boss'a kadar gelmiştik, hem de tek bölümle. O videoyu izlemediyseniz çok şanslısınız. Çünkü o video harikaydı ama. Red Ball'dan sıkılırsanız da bana söyleyin. Umarım yakında bilgisayarım olur. Bilgisayarım olunca da kendime Tugrul Pro diye bir kanal açacağım. Ama merak etmeyin, haber verdiğimi düşünmeyin, size haber vereceğim. Tabii ama hala bu kanalda da video çekmeye devam edeceğim. İki kanalım birden olacak yani. Geçtik.
Ninja kare adamlarla karşılaştık. Baba, karenin İngilizcesi ne?
Yer onlar. Kale.
Efendim?
Kale herhalde yine. Yaz Google'a sor oğlum. Vardı ya sen çevirin.
Bir saniye arkadaşlar. Bir şey oldu. Benim bir şeye bakmam lazım. Videoyu durduracağım. İngilizcesini söyledim ama Google karenin İngilizcesi Türkçesi uygulaması diye bir şey çıkardı. Ama en azından yuvarlak ya da dairenin en azından yuvarlağın İngilizcesini biliyorum. Ball. Pardon. Yani topun İngilizcesini ball. Aslında bunun adı REDBAAL ya. Adının Türkçesi kırmızı top. Bilmeyenler için söylüyorum. Allah! Biraz daha çarptım sana kare kardeş. Dur, unutmayayım, Red Ball'ı konuşturacaktım. Allah! Dikkat etsene ninja kardeş. Sen masumları korumaz mıydın? Ben bir masumum. Teşekkür ederim ninja kardeş. Bana uçmayı öğrettin. Canımı yakma. Ya. Ya. Hoppa. Diktiradüp. Diktiraptüp.
Eyvah, boğuldum. Bu arada dünkü videoda annem hani çevremizi kirletmeyi demişti ya. Ben de yok anne onunla ilgili dememiştim. Eğer çevreyi kirletmememiz gerektiğini bilmeyenler varsa onlara söylüyorum. Çevremizi kirletmemeliyiz. Boşver, yıldızları almaya gerek yok. Ama daha yeni oynayanlar varsa yıldızları alsınlar. Ama eğer böyle ünlü bir REDBAAL oyuncusu olmak istiyorsanız, altın yıldız almak istiyorsanız sürekli. Yani altın madalya. Aa, süreli tuş. Burayı da geçtik. Evet arkadaşlar. Oo, yıldız. Ya, ya, ya. 3, 2, 1. Ne oldu öyle? Sonunda. Ciao.
Hayır. Olsun. Benim aklıma daha kolay geldi. Hepsini teker teker öldüreceğim. Ya. Teşekkürler. Bir saniye. Umarım altın madalyonlarım değişmemiştir. Evet, değişmemişler. Ay, yanlış seviyedeymişim. Ben en iyisi 22'den devam edeyim. Bunu yapmış mıydık?
Dur dakika. Arkadaşlar merak etmeyin, üst üste ikinci videoyu atacağım. Videoyu bitirmek zorundayım. Kaçıncı bölümde oldu, kaçıncı seviyede olduğumu anlamak için görüşürüz.